Artık yaşamak istemiyorum.
Hayat değmez.
Zıpla, çilekli fil de.
Çilekli fil.
Konuşuyordu.
Endişelenme Knoxy. Her Aurora yalan söylediğinde sana bir beyin çürümesi kaybediyor.
Ben dünyanın en dürüst kızıyım.
Bekle. Ne saklıyorsun Aurora?
Hey salak, yeni nadir brain rotlarıma bak.
Vay be Aurora, gerçekten harika. Onları nereden aldın?
Bombardino Krokodilo beni takıma katılmam için davet etti. Vay be.
Ne oldu?
Klasik Skibidi tuvalete kaçmayı çok seviyor. Ne? Anne, beni mi çağırdın? Hoşça kal.
Aurora yalancı olduğunu bilmiyordum, şaşırdım.
Sus Knoxy. Bilerek yaptım. O beyin çürüğü çok zayıf. Bombardino Krokodilo değil.
Bebekten şeker çalmaktan daha kolay.
Haydi Knoxy, İtalyanlarımı geri verirsen sana bir bin elmas vereceğim.
Bir şey deneyelim. Eğer bir soruya dürüstçe cevap verirsen bu takası kabul ederim.
Ne saçmalık. Yani tabii ki.
Nasıl o nadir Brainrot koleksiyonunu aldın?
Tabii ki ödeyerek.
Yalancı. Onu benim bio linkimden ücretsiz aldın.
En güzel kız benim en azından.
Haha, bence değil.
Herkes bir beğeni bırakırsa Aurora çilekli fili Knoxy'ye kaybedecek.